Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Cuma günü Beren, Beren Pro arkadaşımıza e, Cuma günü video atacağımı söyledim ama bir sıkıntı vardı. Ama o sıkıntıyı düzelttim ve arkadaşlar bugün hiç yapmadığımız bir şey parkur oynuyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar ya ilk yapmadık derken yani cezalı yapmıştık bildiğiniz üzere. Bu sefer ceza yok. Bu arada neden karakterimin altı yok? Hiçbir fikrim yok. Hı. Galiba bir yanlışlık. <laughs> Üstümü değiştiriyordum. Yapmayı unuttum ama bilmiyorum. Hop, hop. Tamam arkadaşlar yanmadık. Bu arada sesten dolayı rahatsız oluyorsanız hemen sesini kısabilirim. <laughs> Sese bak. Tamam, bu kadar da dursun. Hop. Ay şu aradan düşüyormuşum da o kadar şans varken. Uf, buralar çok zor arkadaşlar. İnsanlar böyle dümdüz gidiyorlar. Ben böyle <laughs> böyle böyle gidiyorum. Ama artık ben de böyle gideceğim. Deyip peki böyle böyle gitmem. Bura düşündüğüm yer mi? Kayıyor kayıyor kayıyor. Ay pardon arkadaşlar bağırdığım için. Şu an bu arada uzun zamandır da video yüklemiyordum. Roleplay'ler gelmiyor. Bir arkadaşımız Gökçe adını istemişti ve Gökçe adımı yap yapacağım. Bu arada aklımızda çok güzel bir roleplay var. Onu da yapabiliriz düşüncesiyle hemen parkurumuzu ilerliyorum arkadaşlar. Ee, siz de arkadaşlar yorumlara böyle parkur fikir, ay parkur diyorum. Roleplay fikirlerinizi yazın ki sizin istediğiniz roleplay'leri yapalım. Çünkü ben de roleplay bulamıyorum bu aralar. Leyla'dan Aysima'dan istiyorum. Bir bakıyorum onlar da <laughs> bulamamış. Yani artık bilmem. Bu videodan sonra artık dört gün falan artık sıkıntımız düzeldiği için artık dört gün iki gün sonra falan videolar gelir. Ama arkadaşlar yani okuldan çok yoğun olduğum için yani video atamıyorum. En fazla beş gibi, dört gibi videolar, üç gibi videolar atabilirim. Çünkü benim okulum sekiz, yedi buçukta başlayıp, ay sekiz diyorum. yedi buçukta başlayıp on iki kırkta bitiyor. Böyle. Haber grubu ben oynamıyorum ya. Hayır, Robux ise benim Robux'um yok.
Hadi gidelim. Bu arada şu kulağımdaki kulaklığı da beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yenilikler getiririm. Ben bu saça en aralarından en beğendiğim saç bu oldu arkadaşlar. Hepsi çok kötü. Robux için ama. Robux'lu olanlar maşallah çok güzel. Şimdi bu arada arkadaşlar Robux alırsam Robux, Robux'la kombinler yapma videosu da gelebilir. Ya gel buraya da kanım kaldım ya. iki dakikadır buraya geçmeye çalışıyorum. bir dakikada tam şu kadar parkuru geçtik. iki dakikadır bu parkuru geçemedim. Siz parkurlarda iyi misiniz? Yorumlara da yazın. Ay, düşüyordum. Daha kaçıncı kattayım Allah aşkına Zeynep? Ha ikinci kattayım o. Çok <laughs> ne diyorsam ben. Çok yavaş ilerlemem lazım. Allah'ım. Allah'ım inşallah burada ölmem. Arkadaşlar yani yapılmaz be Roblox. Bu bana yapılmaz. Arada arkadaşlar bu parkurun adı açıklamada veya şu anki gördüğünüz alttaki yazıda bulunuyor. Hop. Bunu Robux'lu herhalde. Hı. Bir de yüz on sekiz dokuz ay yüz doksan sekiz Robux. Konuşamıyorum. Bu arada Robux da alabilirim. Çünkü biz bildiğiniz gibi kumbara biriktiriyoruz. Zaten diğer kanalımdan da duymuşsunuzdur. Geçtim. Şılap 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 şılap. Bakın şimdi ben burayı insanların yaptıklarını anlamıyordum eskiden ama şimdi anladım. Mesela bunun içi boş. Bunun içi de mi boş? Bir dakika. Hmm, bunun içi dolu galiba, yok. Evet, bunun içi dolu. Hmm.
Tamam. Evet, buradan da kolaylıkla geçtik. Bakın mesela şu pembelere değmeyeceğiz herhalde. Ay. Bu arada arkadaşlar galiba arkadaşlarımızdan birisi bana ıı, istek attı. Ben hemen onu kabul ettim. Takipçilerimizden biri olabilir çünkü. Şu an takipçilerim diyor ki, yani bizi beni izleyen kişiler diyor ki yavaş <laughs> geç ya. Böyle hızlı hızlı gidersen tabii yanarsın diyorlar. Ama arkadaşlar hemen tamamlamak istiyorum. Ben de burada olmak istiyorum. <laughs> Ya tam sana geliyorum yanıyorum. Böyle bir şey olamaz. Pıt. Ama değmedim. Değil mi arkadaşlar, değmedim. <laughs> Şaka gibi. Neyse arkadaşlar, sizin dediğinizi yapıyorum ve yavaşça yavaşça yavaşça. Yavaş halim buysa hızlı halim ne acaba? Oo, takipçilerimin isteği tamamladı parkuru. Eyvah, zurnanın zırt dediği yere geldik. Arkadaşlar ben böyle parkurlarda gerçekten çok yanıyorum. Çünkü bakın şu tırmanma yerleri var ya, orada böyle kalıyorum. Sonra böyle zıplamak istediğimde geriye gidiyorum ve bu benim yanmamı ve telaş atmamı gerçekten çok rahatlıkça şey yapıyor. Roleplay'lerin de devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda da parkur oyunu böyle. Arkadaşlar bir tane ıı, bu videonun yorumuna bakın. Bu hemen kısaca parkurumuzu bölüyorum arkadaşlar. Bu videonun altına yorumuna, yorumlar kısmına ıı, roleplay'ler mi yoksa ıı, roleplay'ler mi, parkurlar mı yoksa Adopt Me'de oynamamı mı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir tane daha arkadaşımız istek attı, hemen kabul ediyorum. Ee, oynamamı şey yapabilirsiniz. Parkur oyunu mu, Adopt Me oyunu mu, ee, yoksa roleplay'ler mi, yoksa Brookhaven'da böyle tek renk videoları mı, veya sizin fikriniz varsa yorumlarda da yazmayı unutmayın. Ve bu videodan sonra eğer bir roleplay gelirse o roleplay'in yorumuna da böyle genç kız mı, e, Roleplay'ler yani şey olunca genç kız mı? Yok, roleplay'lerde kullanacağım şekilde genç kız mı? Yoksa bebek böyle küçük rolü mü? Küçük çocuk rolü mü? Yoksa anne rolü mü? Yorumlara yazabilirsiniz çünkü ikisi, üçünü de yaptım. Çocuk rolünü zaten küçük kız hastalandı roleplayinden biliyorsunuz. Bir tane daha fakir kız roleplayinden de biliyorsunuz. Ee, anne roleplay'de engelli kız, ee, çocuk ve anne hayatı diye bir roleplay'di herhalde. O roleplay'de de anne olmuştum ben. O roleplay'de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve abla roleplay'de <laughs> şey anne kız tatilde roleplay'i galiba. Aynen aynen o. O videodan da zaten genç şeyimi biliyorsunuz. Ben konuşurken parkuru iyice tamamlayacağım. Bu arada arkadaşlar bu rol, e, parkurun devamı gelsin mi yorumlara yazın. Bu parkur şöyle bir roleplay. Ay şöyle bir roleplay nereden çıktı? Şöyle bir parkur. Mesela şimdi biz bu rol, e, bu parkuru sonuna kadar tamamlayacağız diyelim. E, tamamlayamadık. Çıkıyoruz oyundan ve başka bir e, ne diyeyim? E, arkadaşlar biz ters gelmişiz galiba. Arkadaşlar biz şuraya işledik mi? İşleme. Arkadaşlar bir şeyler oldu. Biz ters gelmişiz. Neyse. Yani arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ya benim kafam karış. Anam yanmamışım, burada kalmışım. Buradan ilerleyelim o zaman hemen. Ama bunu işlemedik mi biz? Ha o şurada kalmış. Tamam tamam. Ee, öyle hemen parkurumuza devam edelim. Ay düşüyordum. Ya bu parkur şöyle bir parkur. Anlatıyordum, anlatamadım. Şöyle bir parkur arkadaşlar. Mesela bu parkuru tamamlayamadınız. Yarı yolda bıraktınız. Sonra e, bir tane daha tekrar bir parkura girdiğinizde kaldığınız yerden veya baştan oynatmıyor. Başka bir e, parkur, yani başka bir şekilde parkura sizi ışınlıyor. Öyle. Öyle bir parkur. Ve ben başka bir şeye ışınlandığı için başka parkur bulamadığım için bu, bu parkuru seçtim. Diğer eğer tekrar şey parkur oynamamı istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Ee, fazla veya birisi isterse O şey parkur çekeceğim ama bu parkurdan çekmeyeceğim devamını, zaten devam etmiyor. Ben bir tane parkuru size iki partlı olsa bile bitirmek istiyorum. Üç partlı falan olsa bile bitirmek istiyorum. Çünkü <laughs> hiçbir parkur bitiremedim. <laughs> Ben de size bitireyim dedim. Bu arada sizlerle beraber parkur oynamamı veya yirmi dört saat mor çekmemi falan yorumlarda belirtebilirsiniz. yirmi dört saat renk. İlerleyelim. Gene şu zor iki dakikamızı şey yaptığımız parkura geldik. Hmm, on iki dakika olmuş. Bayağı nasıl şey olduysa artık. Hmm. Şu üst kattaki parkuru da bitirelim. Şu pembe şey yerleri de bitirelim ve arkadaşlar videomuza bay bay diyelim en iyisi. Çünkü bayağı vakit oldu, alan yok derse video da olmaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve uzun süre tekrar <laughs> video atamam. Ortadaki değil, kenardaki, kenardaki, şuraya da mı baksaydık, yok. Hemen şurayı da yapalım. İlk baktıklarım neden doğru çıkmıyordu? İkinci veya üçüncü baktıklarım doğru çıkıyor. Evet. Bunda galiba böyle şey yok. Varmış. <laughs> Burası. Evet. Şurayı da geçelim ve videomuza bay bay diyelim. Ay. Hemen hemen. Heh. Evet arkadaşlar, böyle bir parkur geçtik sizlerle beraber. Bu parkurun devamı gelsin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi zaten on dört dakika olmuş ne ara. Geçeli bayağı vakit oluyor arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. <laughs> Ya çıkma be kardeşim ya, çıkma. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Diğer videoda sağlıklı ve huzurla kalın. Bay bay.